Türkiye Uzay Ajansı hakkında 7 soru. 1. TUA nedir? Türkiye Uzay Ajansı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal uzay ajansıdır. Türkiye'nin uzay bilimleri programı ile genel havacılık ve uzay araştırmalarından sorumlu devlet kurumudur. 2. TUA ne zaman kuruldu? Yaklaşık 1,5 yaşında olan bu resmi kurum 13 Aralık 2018'de kurulmuştur. 3. TUA'nın genel merkezi nerededir? TUA başkent Ankara'dadır. 4. TUA hangi bakanlığa bağlıdır? TUA Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlıdır. 5. TUA'nın yıllık bütçesi ne kadardır? TUA'nın güncel olarak yıllık bütçesi 24 milyon 529 bin TL'dir. 6. TUA'nın en kıdemli yöneticisi kimdir? TUA'nın en kıdemli yöneticisi Serdar Hüseyin Yıldırım'dır. Serdar Hüseyin Yıldırım'ın kim olduğunu öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videomda bu olacak. 7. TUA'nın resmi web sitesi nedir? TUA'ya ulaşmak için tua.gov.tr'ye girebilirsiniz. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.